Herkese merhaba. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu ImageView'in Java ile etkileşimini anlatacağım bu derste size. Ama ondan önce şöyle bir şey yapalım. Şuraya eklemiş olduğumuz jar'i var ya. Bu jar'i kaldıralım. Hatta kaldırmayalım. Şöyle bir şey yapalım. Burayı silelim. Burada silelim. Buraya nerede? S R C compat. Buraya sadece bir color verelim. Şimdilik sadece böyle dursun. E bunun constraint'ini ayarlamamışız. Onu da ayarlayalım. Buna bir I D verelim. E, I D'miz şu an ImageView diye duruyor. Bunu ImageView test diye bırakabiliriz. Herhangi bir isim, ver, isim verebilirsiniz. Fark etmez. Şimdi geliyorum buraya. Img test diyeceğim. Bunu burada da yapmak zorunda değilsiniz. Aşağıda da yaparsınız ama olur da işte buradaki imajı başka yerlerden de kullanmak istiyorsanız bu şekilde scope tanımlasanız daha iyi. Şimdi bunu bağlayalım. Nesnemizin e, nesnemiz bizim ImageView. O yüzden buraya da ImageView yazıyorum. ImageView teste bunu bağladım. Şimdi bunun arka planını biz Java kodlarıyla nasıl değiştiriyoruz size onu anlatayım. Zaten önemli olan kısım da burası. Bunun dışındaki kısımlar genellikle X M L kısmından ayarlanıyor. Geliyorum aşağıya. Image test nokta set background dedikten sonra bakın burada background color çıkıyor. Background resource diye bir şey çıkıyor. Bir de set image bitmap var. Bir de böyle bir şeyimiz var. Şimdi bunlardan ilk başta ben size set background color'ı göstereyim. Bunun içerisine color nokta red yazıyorum. Bunu bir çalıştıralım. Şimdi bizim başlangıçtaki rengimiz böyleydi. Şu an içerisindeki rengin kırmızı olması gerekiyor. Tamam, emülatöre bir bakalım. Bakın rengi kırmızı olarak değişti. Bu bunun rengini değiştirmeye yarayan koddu. Şöyle bir not düşelim. ImageView set ya da şöyle diyelim. Arka plan rengini değiştirme. Bir de buraya not düşelim. ImageView Buraya şöyle bir şey de yazabiliriz. Set background color ile arka plan rengini değiştirme. Şimdi e, içerisine nasıl resim ekliyoruz onu göstereceğim. Bunun iki yolu var. İlk başta ben background resource ile size göstermek istiyorum. Bunu seçtikten sonra bakın bizim resmimiz şuradaki drawable klasörünün içerisindeydi. İşte bizim bunun içerisine ulaşmamız gerekiyor. İçerisindeki Jerry'yi kullanmamız gerekiyor. Nasıl bunun içerisine uğraşıyoruz onu göstereceğim. İlk başta R kelimesini yazıyorsunuz büyük harflerle. Bakın R yazınca yukarıda com nokta nexis nokta yazıyor. Buradakini seçmeniz gerekiyor. Bu sizin uygulamanızın paket adı. My Application diye. Bunu seçin. Bunu seçtikten sonra yanına nokta bırakın. Sonra buraya drawable klasörünün ismini yazın. Ondan sonra bir nokta daha bıraktıktan sonra bakın içerisindeki dosyalara ulaşabiliyor olduk. Bunun aynısını layout için de yapabilirsiniz. R dedikten sonra nokta layout deyip bırakırsanız bakın içerisindeki layoutlara ulaşmış olduk. Yani bunun böyle kullanımı var. Şimdi drawable diyorum, nokta bırakıyorum. Buradan Jerry'yi seçtim. Şurayı kapattım. Çalıştırıp bir bakalım. Şu an Jerry burada bu şekilde göründü. Bu da set background resource ile arka plan resmini değiştirmeydi. Şurayı da küçük yapalım. Sonra bunları kapatalım. Şimdi ise image bitmap diye bir özelliğimiz var. Set image bitmap. Bakın bu özellikle de yine içerisindeki resmi değiştirebiliyoruz. Tekrar bir silip yazalım. Set image bitmap. Bakın içerisine bitmap olarak bir özellik alıyormuş. Onu nasıl yapıyoruz onu göstereyim size. Geliyorum bunun bir yukarısına. Bitmap nesnesinden bir tane bitmap oluşturdum. Eşit diyorum buna. Bitmap factory nokta, şurada decode resource var. Şurayı seçin. Şurayı seçin. Burayı seçtikten sonra bu resource ve e, int I D diye iki tane özellik alıyormuş. Bunlardan ilkini yazalım. Resource'u yazalım. Onu şu şekilde yapabilirsiniz. This deyip nokta get resource diyebilirsiniz veya get application context nokta get resource diye yazabilirsiniz. İkisinin de kullanımı mevcut.
Ama e, fragmentlerde this kavramını kullanmak yerine bunu kullanmanız daha iyi olur. This şey fragmentlerde bu olay hata verebiliyor. Yani bunu this'le yazmak hata verebiliyor. Ondan sonra bunu yazdıktan sonra araya virgül atıyorum. Ve buraya yine az önceki yazdığımın aynısını yazıyorum. R nokta drawable nokta J diye yazıyorum bunu. Bunu bu şekilde yapınca bu geliyor, bunu bitmap haline getiriyor ve dönüştürüp bunun içerisine atıyor. Ondan sonra buraya bitmap yazdım. Şuraya da not düşelim. Unutmayın, ilk başta e, kullanacağınız resmi bitmap'e çevirmeniz gerekiyor. Sonra da onun içerisine bu şekilde atmanız gerekiyor. Yani bunu sırasıyla yapmanız lazım. Çalıştıralım. Bir bakalım içeriğini şu anda değiştirecek mi? Bakın şu anda içeriğini değiştirdi. Bunu da bu şekilde kapattım. E bunun dışında pek de fazla özelliği yok. Genellikle özelliklerinin çoğunu biz buradan kendimiz değiştiriyoruz. Rotation özelliği falan vardı. E bunları da kullanabilirsiniz. Mesela geliyorum buraya, image test nokta set rotation, bakın burada çıktı. Bunun X ve Y yönü de var ama biz genellikle bu X ve Y yönünü kullanmak yerine direktmen rotation özelliğini kullanıyoruz. Tekrar sileyim. Bakın aldığı değer float olarak bir değermiş. Bunu seçtim. İçerisine otuz üç nokta dokuz F diye ya da beş F diye yazalım. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Şu anda çalışınca hiçbir şey göremedik. Neden? Çünkü ben içerisine herhangi bir şey atmadım. Onu görebilmek için şunları tekrar bir silelim. En azından içerisine bir resim atılmış olsun. Bakın gördünüz mü? Biraz daha sağa doğru kaydı. Şöyle bunu yüz otuz üçe alırsam tekrardan bir çalıştırıp görelim. Bakın açıldı. Biraz daha böyle aşağı doğru kaymış oldu. Bu da bu şekildeydi.
Buna da bu şekilde bir not düştüm. ImageView bu kadar. Kullanım e, sebebi, amacı da zaten içerisine resim atmak. O resimlerle ilgili boyutlar vermek, rotation vermek, görünürlüğünü açma, kapama gibi gibi vesaireli özellikleri var. Genel olarak bu kadardı kullanımı. Bunun dışında da birkaç özelliği var. Buradan kendiniz de e, test edip bakabilirsiniz. Ama özellikle bizim için gerekli olan özellikler bunlardı. Şimdilik burada duralım. Bir sonraki dersimizde checkbox ve radyo butonu nasıl kullanılıyor, onlardan bahsedelim.